Cuma günü Amerika Başkanı Donald Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelmesi bekleniyor. Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi için birçok meselenin değerlendirileceği toplantıda barış için dört senaryo öne çıkıyor. Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi için önerilen ilk senaryo Avrupa'nın tercihi. Öyle ki Avrupa ülkeleri savaşın mevcut cephe hatlarında yaklaşık bin doksan kilometrelik alanda dondurulmasını ve başka toprak değişimine gerek duyulmadan çatışmanın bitmesini talep ediyor. Avrupa'nın önerdiği senaryonun gerçekleşmesi halinde hakimiyet sahaları yeni sınırları belirlemiş olacak. Avrupa'nın talebi olumsuz karşılanırsa devreye Putin'in beklentileri girecek. Putin'in senaryosunda ise Ukrayna Donbas'ın tamamını terk edecek. Doğudaki en geniş toprak parçasını terk etmiş olacak olan Ukrayna, önemli de bir savunma pozisyonunu kaybetmiş olacak. Üçüncü senaryoda ise Ukrayna sadece doğudaki Luhansk ve Donetsk'i değil Zaporijya ve Herson'un tamamını da terk edecek. Söz konusu senaryoya göre Ukrayna bunlara ek olarak Rusya'nın henüz tam kontrol etmediği bölgelerden bile çekilmeyi kabul edecek. Masadaki son seçenek ise toprak takası. Söz konusu senaryonun gerçekleşmesi durumunda Rusya, Luhansk, Donetsk ve Zaporijya bölgelerinin tamamını topraklarına katacak. Buna karşılık Ukrayna, Karadeniz kıyısındaki bölgeleri elinde tutacak. Tüm bu senaryolar üzerinde tartışma sürerken Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski herhangi bir toprak kaybına izin vermeyeceklerini söylüyor. Zelenski, Alaska zirvesi öncesi yaptığı açıklamada "Donbas'ı bırakmayacağız, bunu yapamayız. Donbas, Ruslar için gelecekteki bir savaşta sıçrama tahtası olabilir. Ülkemi teslim etmeyeceğim, bunun için hak sahibi değilim. Devlet nedir, özel mülk müdür? Donetsk'in yüzde otuzu benim özel mülküm mü?" dedi.